Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, evde fasulye deneyi yapacağım. E, ilk önce şöyle bir yıkadığım kabım var şöyle. <clears throat> İçine birazcık şöyle pamuk koparayım. Pamuğumuzu kopardık. Şöyle. Biraz şöyle yavaş yavaş koyalım. Ben şu pamukları dizeyim, geliyorum. Bir dakika bekleyin. Şöyle az bir pamuk koydum dibine. Şimdi şöyle biraz fasulyemizi alalım. Şöyle serpiştirelim fasulyemizi. Şöyle yan yana değil. Şöyle dizelim. Ben şunları da dizeyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle karışık karışık dağıttım. Şimdi üstünü kapatayım. Şöyle biraz pamuk kopardım. Üstünü kapatıyorum. Üstünü şöyle güzelce kapatıyorum. Şöyle bir yandan da çok çekemiyorum çünkü bir yandan da tripod olsa aslında tutturdum. Ee, şöyle dizdim içini. Şimdi sulayacağım. Kaşık çıkaralım. Ya da kaşıkla dökeceğim. Suyundan birazcık ekleyeceğim. Biraz. Çok değil. Şöyle her yerine. Biraz da şöyle kenarlara da. Şöyle kenarların su yemesi gerekiyor aslında. Bu biraz fazla sulu oldu ama inşallah bozulmaz. Şöyle biraz daha şurayı ıslatalım. Kenarlara da şöyle. Bunu zaten yedek yapıyorum. Bir tane daha şuraya büyük kaba yaptım. Tamam arkadaşlar, şimdi hemen yaptığımızı hemen şöyle camın önüne götürelim. Açalım camımızı. Şöyle en çok ışık gören yerimiz burası. Şöyle <clears throat> şuraya koyalım. İnşallah kedi eşelemez. Diğer, diğer yaptığımı da getireyim. Diğer yaptığım da burada. Bu biraz daha iyi oldu gibi. Hafif havada soğuk olduğu için hmm.